Aa Kuzey, nereye geldik biz? Çok karanlık bir yere geldik arkadaşlar. Hadi gel bakalım, sesler geliyor. Gel bulalım. Ne var orada? Hadi gel koş. Aa, bir el var. Ağaca sarılmış bir el var Kuzey. Hadi gidip yakalayalım o eli. O el ne yapıyor Kuzey orada? Şöyle bakalım, başka el var mı? Başka el yok. Çok karanlık bir ormana geldik. Kuzey'le ikimizden başka hiç kimse yok Kuzey. Aa, bu el ne burada? Kuzey, eli yakalamaya çalışalım, gel. Gel Kuzey.
Gelmeyeceğim.
Neden? Eli yakalamaya çalışalım, gel. Gel Kuzey.
Gelmeyeceğim.
Neden? Gel bakayım, elimi tutacak mı? Aa! Elimi yakalamaya çalışıyor Kuzey. <laughs> Kuzey bu ne? Ne Kuzey bu? Aa, elimizi yakalamaya çalışıyor. Kuzey baksana. Ağaç hareket ediyor. Gözüne ne oldu? Ne oldu gözüne? Aa! Kuzey bizi takip edecek herhalde bak.
Kırmızı bir, gözüne, gözüne bir şey yaptı.
Ay, gözüne bir şey mi yaptı? Işık geldi gözüne. Hadi gel saklanalım biz Kuzey. Gel kaçalım ondan. Çabuk şu ağacın arkasına saklanalım. Gel şöyle.
Bunlar, bunlar bana.
Aa, ne var orada? Neyin arkasına saklanalım?
Senin, senin, senin.
Hadi koş koş koş. Kuzey, bu ağacın arkasında da bir şey var sanki. Gel oğlum. Kuzey bakalım mı gidip? Aa, gel bakalım var mı? Aa, bulamadık. Ama ses buradan gelmişti. Kuzey, yerlere bakalım o zaman. Aa Kuzey, yerlerde bir şey gördüm. Kuzey, mantarlar. Aa, mantarlara bak Kuzey. Mantar bulduk biz. Ne kadar çok mantar var. Kuzey, sinekler uçuyor bembeyaz. Bakar mısın? Sinekler geldi ışığa. Görüyor musun? Aa, Kuzey şu mantarlara bak. Ne kadar güzeller. Bakın yakından çekiyoruz. Aa, Kuzey mantarları ezdi. Kuzey niye mantarları eziyorsun? Ez oğlum hadi o zaman. Bunlar zehirli mantarmış arkadaşlar. Kuzey hepsini ezdi bu mantarların. Bakın. Şöyle bir mantar bu. Aa, bunlar zehirli. Kuzey bu mantarlar zehirli mi? At onları ellerinden Kuzey. Kuzey at onlar. Dünyanın en zehirli mantarıymış o. At oğlum. At, at yere ez. Hadi basalım. Bas Kuzey. Evet, gördünüz mü? Evet evet, başka mantar var mı? Aa, burada da bir sürü. Ne kadar çok mantar var. Bakın yakından çekiyorum. <laughs> Kuzey.
Aa Kuzey. Bas bakalım. Bas mantarlara. Aa, Kuzey yine sesler geliyor. Kuzey yine sesler geliyor. Kuzey arkadan ses geliyor. Gel bakalım. Kuzey sesler geliyor. Kuzey gitmemiz lazım. Burası çok karanlık. Hiç kimse yok Kuzey. Korkmaya başladım ben. Kaçalım hadi. Ver elini. Kaçıyoruz. Orman çok karanlık bir yer. Aa sesler de çoğaldı. Bizi takip mi ediyorlar yoksa Kuzey? Hemen kaçalım. Kaç Kuzey. Kaç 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 kaç. Ben seni arkandan geliyorum. Kaç Kuzey. Kaç. Kaç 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 kaç. Kaç Kuzey. Ben seni arkandan geliyorum. Kaç Kuzey. Kaç. Kaç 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 kaç. Kaç Kuzey. Orman çok karanlık. Az kaldı. Hadi. Oh geldik Kuzey, tamam. Kuzey çıkışı bulduk. Hadi bakalım. Bulduk.